Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bu video birazcık ara video gibi bir şey olacak. Bilmiyorum can sıkıcı olur mu olmaz mı da. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada biz eve taşındığımızdan bu yana hiç el sürülmemiş, el değmemiş, sevgi gösterilmemiş bir burası duşakabin bu arada. Banyo raflarımız vardı ve banyo raflarının olduğu yerler görmüş olduğunuz gibi böyle pastır, kirdir, oturuş şeyler olmuş. Şimdi rafları söktük, rafları da birazdan göreceksiniz zaten. Hem burayı temizleyeceğiz hem buradaki gereksiz vidaları söküp atacağız ve yerine yeni vidalarla güzel bir şekilde sabitleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi metal banyo raflarımızı gösterelim şu şekilde. Birincisi bu. İkincisi ise bu. Bu iki metal banyo rafının pasını sökeceğiz ilk önce. Şöyle göstereyim yakından. Görmüş olduğunuz gibi felaket bir pas mevcut üzerinde. Senelerin vermiş olduğu rutubet ve nemden kaynaklı bir pas. İlk olarak bunları indirelim. Kullanacağımız malzemeleri bir tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi bu ürünleri kullanacağım. En soldaki pas sökücü, ortadaki beyaz boyamız, sağdaki ise verniğimiz. İlk önce pas sökücüyü sıkaraktan zımpara yardımıyla üzerine paslar alacağız. Ardından boyamız ile boyayacağız. Ardından vernik ile üzerine sıkaraktan korumasını sağlayacağız. Elimdeki WD-40'ı bulamadığım için böyle değişik bir marka kullanacağım. Eldivenimizi takıyoruz. Arkadaşlar elimdeki zımpara yüzlük bir zımpara. Bununla pek olabileceğini zannetmiyorum. Birazcık daha kalını gerekiyor ama deneyeceğim. Bakın. Evet gençler, olabildiğince zımparaladım fakat daha devam edeceğim. Şimdi buradaki pasların gidebilmesi için üzerine su dökeceğim. Çeşme suyu.
This is the future.
Bu şekilde devam edeceğiz. Diğerini de göstermeye çalışacağım. Böyle kademe kademe inşallah sizlere sunacağım. Evet gençler, olabildiğince bunun pasını sökmeye çalıştım. Şimdi bunu hazırlamış olduğum askıya asaraktan bekletelim. Ondan sonra da diğer raf, çok katlı rafımıza pasını sökmeye devam edelim. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi askımıza astık. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki kat rafımızın da şöyle paslarını sökeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi diğerinden daha vahim durumda. Görmüş olduğunuz gibi.
I think the girls with their nails done now.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi paslarını söktük arkadaşın. Yakın çekimlerde de göstereceğim şimdi. Evet gençler, şimdi bunu da asalım ve boyama işlemine geçelim. Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. Banyodayız. Boyadık, kuruttuk. Şimdi dediğim gibi paslı vidaları sökeceğiz. Burayı biraz silmeye çalışacağız. Ondan sonra ise raflarımızı takacağız. Evet gençler, biraz uğraştım fakat o kirler çıkmıyor. Şimdi raflarımızı şu şekilde görmüş olduğunuz gibi takmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, en sonunda bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Yapılan işten pek hoşnut kalmadım. Çünkü beni biraz zorladı ki bundan önceki açılan delikler de çok saçma salak bir şekilde açıldığı için açtığım deliklerle diğerleri çakıştı. Ondan sonra benim matkap uçlarının adilinden dolayı tam iyi delik açamadım. Şu alt raf tam iyi oturamadı ama üst rafta güzel oturdu. Fakat sağ tarafındaki vida yine tam oturmadı. Ha, idare eder. İleride düşecek gibi olursa ki zannetmiyorum. Yine tekrardan bir el atarız. Bu restorasyon da bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Bu restorasyona başladığımın ikinci günü ve bunları takmak için tam yarım saattir uğraşıyorum. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.